Biz sizi yalnız bırakalım.
İyi de konu ne?
Abi kardeş arasında Nihat. Müsaadenle.
Canım, biz seninle daha sonra konuşuruz, tamam?
Peki.
Seni dinliyorum. Ya bir şey olursa? Asya.
Hiçbir şey olmayacak. Bak iyileşeceksin. Sağlıklı bir şekilde evimize geri döneceksin.
Korkuyorum ben.
Korkma canım benim. Korkma. Bak ben senin yanındayım. Seni asla bırakmayacağım. Asla.
Evet abi, seni dinliyorum.
Allah'ım ne olur yardım et. Ne olur Ayşe'ye güç ver, bir şey olmasın. Ben niye yalnız bıraktım ki şimdi, ya bir şey olursa? Ama yok. Gitsem de olmaz şimdi.
Bir şey yok değil mi abi? Ya bir şey söylesene, sen hiç böyle olmazdın.
Ayşe'cim. Gel otur şöyle. Nasıl söylerim?
Tamam hazırım ben. Hadi bir an önce söyle de çaresine bakalım. Hem söz öyle sandığın gibi ayılıp bayılmayacağım.
Bak yine başladı evhamların.
E ne yapayım sen böyle yapınca?
Ya kötü bir şey olması mı lazım yani?
Bak abi korkutuyorsun beni, hadi söyle.
Hani çaresine bakardın?
Ya sen öyle konuşmayınca... Hadi anlat, dinliyorum.
Yani bunu söylememem gerekiyor ama Nihat'a yakalanınca Biz Zehra'yla bir plan yaptık. Hafta sonu tatili gibi düşünebilirsin. Hep birlikte bir yerlere gidelim dedik. Ama
Yani ben Nihat, sen Zehra öyle mi? Ya süper abi, bayıldım. Ya bu muydu sabahtan beridir can çekişerek söyleyemediğin şey? Yani abicim insan sürpriz bile ölüm haberi verir gibi söyler mi hiç, aşk olsun.